Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bardak ritmi yapacağız. İhtiyacımız olan sert plastik bir bardak. Yapacağımız ritim dokuz aşamadan oluşuyor. bir ve ikiyi size ekleyerek, birleştirerek göstermek istiyorum. Birincisi alkış. İkincisi sağ elimizle bardağımızı kapatıyoruz. bir ve iki. bir ve iki. Üçüncü hareketimize geçersek, bardağı kaldırdık, sol elimizle çarptık. Nasıldı? Sol elimizi çarpıyoruz, kaldırıyoruz da. Üçünü birleştiriyorum şimdi. bir, iki ve üç. Bir daha. bir, iki ve üç. Dördüncü hareketimize geçiyorum. Sol elimizle bardağı tutarken sağ elimizle masaya vuruyoruz. Nasıl? Üçü çarptık. Sağ elimizle masaya vurduk. dört yaptık. Şimdi beşi ekliyorum. Bardağı ters çevirdik. Masaya vurduk. Nasıl? Bu şekilde. üç, üç, dört ve beş. Şimdi buraya kadar birden başlayarak geliyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Daha sonra altı ve yediyi eklemek istiyorum. Kaldırdık. altıyı sağ ele verdik. yedi yaptık. yedi, sekiz ve dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Gelibolu, İzmir, Van, Bursa gibi bizim kalıplarımız vardır. Ritim kalıplarımız, farklı kalıplarımız hatırlıyorsunuzdur. Şimdi bunları ekleyerek yapmaya çalışacağız biz bunu. Gelibolu, İzmir, Van, Bursa. Gelibolu, İzmir, Van, Bursa. Daha yavaş yapalım. Gelibolu, İzmir, Van, Bursa. Gelibolu, İzmir, Van, Bursa. Şimdi bunu bir şarkıyla eşlik yapalım. Kalıbımızı öğrendik artık. Nasıl yapacağımızı da öğrendik. Şimdi bir şarkı eşliğinde yapıyoruz.